Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Çarşamba reyting sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, Kuruluş Osman'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak. Bir Sevdadır dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Diziden artışlar gelse de, kötü oranlarda gelmeye devam ediyor. Bu oranlarla yakın final haberlerini duyarız gibi görünüyor. Şahane Hayatım dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Dizi sezon içinde düşüş yaşasa da, toparlamıştı ama artık buradan toparlanma zor görünüyor. Dizi bu sezon hikayesini tamamlayıp ekranlara veda edecektir. Taş Kağıt Makas dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre ABC1 grubunda düşüş yaşamış. Dizi açısından kritik dönemlerdeyiz, çok yüksek oranlar değil ama kötü seviyede de değil. Bence bu dönemler için iyi oranlar, bakalım kanal dizi için nasıl bir karar verecek. Sandık Kokusu dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi geçen haftaya göre AB grubu haricinde düşüşler yaşamış. Dizi açısından iyi oranlar özellikle ABC1'de 5 bandına yakın ve AB grubunda da zirveyi almış. Zaten bu oranlar diziye ikinci sezon onayını aldırdı, bakalım sezon sonuna kadar nasıl oranlar göreceğiz. Kuruluş Osman dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi AB grubu haricinde artışlar yaşamış. Dizi genelde tüm gruplarda zirvede yer alıyordu ama bazen bu durumun değiştiğini görüyorduk. Yine böyle bir hafta olmuş, muhtemelen ATV'nin gelecek sezona taşıyacağı tek yapım olacak gibi. Survivor All Star reytingleri görüldüğü gibi, program açısından klasik oranların geldiğini söyleyebiliriz. Bayram arası döneminde yayınlanan programın şu anda oranlarını arttırdığını söyleyebiliriz. Esaret dizisi oranları da görüldüğü gibi, dizi total grubunda yaklaşık 1.50 bandında açılış yapmıştı, bugün de 1.15 oran elde etmiş. Dizi açısından bu hafta için büyük düşüş olmuş, bakalım hafta nasıl devam edecek. Kan Çiçekleri oranları da görüldüğü gibi, dizi total grubunda 0.52 oran elde etmiş. Diziden bana göre çok iyi oranlar değil, iki grupta ilk yüze giremeyen dizi açısından hafta nasıl devam edecek? Rüzgarlı Tepe oranları da görüldüğü gibi, dizi total grubunda 0.90 bandında oranla açılış yapmıştı, bugün de 0.74 oran elde etmiş. Kanal 7 dizileri için genel düşüşün olduğu bir gün olmuş, bakalım hafta nasıl devam edecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.